Merhaba. Bugün sizlere dış ticaret süreçlerinde yaşanan sorunlar ve Girus Yazılım'ın sorunlara getirdiği çözümleri aktaracağım. Dış ticaret süreçlerinde yaşanan sorunlardan ilki, ilgili ithalat ya da ihracat süreçlerinde oluşan maliyetlerin raporlanamaması ya da ilgili ihracat ithalat dosyasına bağlanamamasıdır. Dış ticaret süreçlerinde Girus uygulamalarını kullandığınızda ithalat ve ihracat süreçlerinde oluşan gider kalemlerini sisteme kaydedebileceğiniz modüller bulunmaktadır. İlgili modülleri devreye aldığınızda oluşan maliyetler ithalat ve ihracat bazında gider raporu olarak TL ya da döviz bazında raporlanabilmektedir. Şimdi gelin hep birlikte Girus yazılım dış ticaret modülü üzerindeki başlıkları inceleyelim. Girus yazılım uygulamalarında ilgili lisanslara sahipseniz dış ticaret yönetimi ana ekranımıza bu şekilde gelmektedir. Dış ticaret yönetimi içerisinde aslında iki farklı başlık var. Bunlardan ilki ithalat yönetimi, ikincisi ihracat yönetimidir. Bu konuda ekranlara gelen menüler sizin lisans yapınıza bağlı olarak değişmektedir. Bugün dış ticaret yönetimi altında bulunan başlıklardan ihracat işlemleri ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. İhracat yönetimi işlemlerini tıkladığımız zaman sırası ile siparişten ve irsaliyeden dosya oluşturma, dosya ve fatura, masraf, döviz alım, evrak basım başlıkları gelmektedir. Ve bu süreçler tamamlandığında da en nihayetinde raporlama ekranlarımız bizi karşılıyor olacaktır. İhracat süreçleriyle benzerlik göstermektedir. İçerisindeki sipariş yönetiminden oluşturduğumuz sipariş ekranları ihracat siparişi olarak kaydettiğimiz zaman ilgili ihracat dosya oluşturma ya da irsaliye oluşturma menülerine otomatik olarak gelecektir. Yapmamız gereken ilk işlem siparişten bir ihracat dosyası ya da irsaliyeden bir ihracat dosyası oluşturmak üzere bir ihracat dosyası oluşturma gerekliliği bulunmaktadır. Sonraki işlemler dosya, fatura, masraf, döviz alım ve evrak basımı olarak devam edecektir. Daha sonraki paylaşımlarımızda sırasıyla bu menülerin içerisindeki detayları sizlerle birlikte inceleyeceğiz.